Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Bugünkü tarifim yağ çekmeyen balon pişi. Bol bereketli, yapımı oldukça kolay, güzel bir tarif. Haydi geçelim tarifin yapım aşamasına. Öncelikle bir tane yumurtayı kabıma koyuyorum. Yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı yoğurdu ilave ettikten sonra çırpıcı ile güzelce bir karıştırıyorum. Sonrasında bir tatlı kaşığı tuzu ve yaklaşık 2-2,5 su bardağı un ilavesi yapıyorum. Unu azar azar koyup kontrollü eklemekte fayda var arkadaşlar. Üzerine bir pakette kabartma tozunu ilave ettikten sonra hafif ele yapışmayan sert bir hamur elde ediyorum. Daha önce hiç pişi yapmadıysanız bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hiçbir şekilde yağ çekmiyor, yapımı oldukça kolay ve mayalanma derdi olmadan hazırlayabileceğiniz güzel bir kahvaltılık tarifi. Hamuru toparlamak için tezgaha aldım. Şöyle her yerinden toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra yaklaşık 10-15 dakika dinlendiriyorum. Daha sonrasında açma işlemine geçeceğim. Pişi hamuru dinlendi arkadaşlar. Şimdi merdane yardımıyla yaklaşık 1 santim kalınlığında açacağım hamuru. Daha sonrasında bezelere ayıracağım. Hamurun kalınlığını göstereceğim sizlere. Şöyle yakından da bakabilirsiniz. Yaklaşık 1 santim kalınlığında olması yeterli olacaktır. Şimdi eşit parçalara bölüyorum kızartmak için. İsterseniz bardakla da şekil verip çıkarabilirsiniz.
Kızdırmış olduğum yağı bezeleri atıyorum şimdi. Yağın burada çok kızgın olması gerekiyor. Kızartma işlemini yaparken de başından ayrılmayın arkadaşlar. Pişiniz yanmasın. 2-3 dakika içerisinde pişiniz hazır olmuş oluyor. Şöyle kabaran pişilerin üzerine kaşık yardımıyla yağ döküyorum ki daha fazla kabarsın. Gerçekten de yağ çekmeyen bir pişi tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Arkalı önlü kızardıktan sonra alıyorum kevgir yardımıyla. Bu şekilde pişilerim kahvaltı için hazır olmuş oluyor. Eğer hamurunuz güzelse kızgın yağ attığınızda hemen kabarma yapacaktır. O yüzden hazırladığınız hamurun güzel olmasına dikkat etmek gerekiyor. Daha önce hiç pişi tarifini denemediyseniz bu tarifimi rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp pişi tarifi ile ilgili yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi şöyle yakından da göstereyim sizlere kızarmışlığını, içini. Evinizde ekmek yoksa bile bu şekilde pişiler hazırlayıp ekmek yerine tüketebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Tarifi deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Yeni bir farklı tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.